Merhaba arkadaşlar, bugün After Effects'te yeni bir animasyon yapacağız. Buradan yeni bir kompozisyon oluşturuyoruz. Gelen ayarları bu şekilde bırakıp ok tuşuna basıyoruz. Üst sekmeden yine T işaretini, T harfini seçiyoruz. Buraya yazımızı yazıyoruz. Hemen yan taraftan Align sekmesi var. Bunu kullanarak yazımızı ortalıyoruz. Sol tarafa geçip yine yazımız burada belirmiş durumda. Ok tuşuna basıyoruz. Burada Animate bölümünden Opacity'yi seçiyoruz. Opacity durumunu sıfır yapalım. Ardından Range Selector'ü açıyoruz. Burada Start var. Start ikonuna tıkladık. iki saniye ileri gidiyoruz ve burayı yüzde yüz yapıyoruz. Bakalım ne yaptık. Bu şekilde yaptık. Çok güzel. Şimdi bunun bir de geri gelmesi var tabii ki. <laughs> Her gidişin bir geri dönüşü vardır derler ya. iki saniye daha ileri alıyoruz imlecimizi. Bu kez buraya tıklıyoruz. Yani diyoruz ki iki saniye boyunca sen bu ekranda kal. Geldi. iki saniye duruyor. Tekrar iki saniye ileri götürdük imlecimizi. Bu kez End işaretine, End bölümüne tıklıyoruz. iki saniye de ileri götürüyoruz ve burayı sıfır yapıyoruz. Şimdi bakalım ne yaptık. Yazımız bu şekilde görünür oldu. iki saniye bekliyor. Tekrar gerisin geri gidiyor. Tamam, çok güzel. Buraya kadar yaptık. Şimdi bir de stroke yazımızı oluşturalım. Onun için buradan yine yazımızı seçelim. C T R L artı D'ye basıyorum. Bir kopyasını oluşturuyorum. Alttaki yazımı seçiyorum. Hemen yan tarafa geliyorum. Arkadaşlar ben After Effects iki bin yirmi beş kullanıyorum. Siz de iki bin yirmi beş kullanırsanız dersleri daha rahat bir şekilde, e, yapmış oluruz. Hemen taşıma ara-, hemen taşıma aracımı seçiyorum. Buraya geliyorum. Bakın burada dolgulu yazım işaretli. Yani seni ne yazarsan yaz dolgulu olarak yazacaksın. Ben bu tiki buradan kaldırıyorum. Alttaki tiki işaretliyorum. Yani stroke yazısını, e, tikledim ve artık benim yazım şu anda stroke oldu. Bunu nereden anladım? Hemen üstteki yazıya geliyorum. Gözünü kapatıyorum. Bakın benim alttaki yazım stroke. Çok güzel. Şimdi animasyonumuzu oynatacağız. Tekrar görünür hale getirdim üstteki dolgulu yazımı.
E, oynatıyorum ama benim stroke yazım görünmüyor. Bakın bunu nasıl yapacağız? Hemen şu seçiliyken, üstteki yazım seçiliyken bunu bir saniye kaydırıyorum. Bir saniye öne doğru kaydırıyorum. Tekrar oynatıyorum. Bakın önce stroke yazım çıkıyor. Sonra dolgulu yazım çıkıp o yazıyı dolduruyor, içini dolduruyor. Güzel bir animasyon oldu aslında. Bakın. Şimdi bir de bunun geri gelmesi var dedim ya. E, dolgulu yazım geliyor ama e, benim stroke yazım görünmüyor. Bunu nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapacağız. Şu efektleri açalım. Şunu da açalım. Bunu da açalım. Şimdi benim end bölümündeki e, keyframe'lerim burada. Bakın end. Ben alttaki stroke yazısının keyframe'lerini öne götürmem lazım ki görünür olsun. Yani nasıl bunu öne getirdiysek alttakini gösterdik. Şimdi alttakini de birazcık öne kaydırmamız lazım ki keyframe'leri e, stroke yazımız görünsün. Bunu nasıl yapacağız peki? Hemen şuradayken bakın birazcık götürelim şöyle. Bak hala görünmüyor benim stroke yazım. Şu imleci, iki imleci seçiyorum. Sadece ikisini seçiyorum. Bu üç tanesine dokunmuyorum. Çünkü bu üç tanesi start'a ait. Start'a ait olanı dokunmuyorum. End'e ait olanı dokunuyorum. Bakın seçili hale getiriyorum. End'in keyframe'lerini seçiyorum ve ön tarafa doğru kaydırıyorum, kaydırıyorum. Stroke yazısı görünene kadar görünmüştür inşallah. Bu şekilde bakın. Stroke yazım görünmüş. Birazcık daha kaydırırsam. Yok, gerek yok. Bu kadar kafi. Şimdi izleyelim bakalım. Gidiyor. Şimdi gerisin geri gelecek ve bu şekilde animasyonumuzu yapmış olduk. Şunu birazcık kısalım. Geri alayım. Zaman çizelgesini buraya getireyim. Tekrar oynatalım. Evet, bu şekilde animasyonumuzu gerçekleştirmiş olduk. After Effects'te daha bunun gibi birçok animasyonumuzu After Effects'te yapacağız. Yani hayretler içinde izleyeceksiniz ve yapacaksınız. After Effects'te bunlar da mı yapılıyormuş diyeceksiniz arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki animasyon videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.